Kızda da değişik mekanikler var ya.
Ha, buraya geçmedik mi biz ya?
Ama bura- buraya geçmiştik la biz. Demek ki anası sikilmiş bölümün yani.
Sanırım burada gitmişti elektriğin zaten senin.
Hiç hatırlamıyorum ya. A, kaydediliyor dedi.
Hmm.
Evet, ben böyle bir yer hatırlamıyorum bu arada.
What is this place?
Uh, I don't know, but they look pretty angry.
Şimdi büyük boss'la kapışacağız herhalde. Kraliçe gelecek.
Yeah, they do.
Yok, kraliçe değil.
Ne ya?
Normal bir boss çıkartmışlar.
Oh, you ready for this?
I'm not sure.
Yeah, stupid question.
Ben de emin değilim.
Patlat patlat ibneyi. E bunun canı gitmiyor. Oha.
Başka bir şekilde öldüreceğiz herhalde bunu. Şuralara mı çekeceğiz ki?
Şurada
Şuralara mı bir şey yapacağım? Şu, şura ızgaraları dolduruyor olabilir misin?
doldurdum.
Doldurdum da ben öldüm.
Sen de ge- gelirken patlatacağım mı acaba? Patlat.
Tamam.
Aha, gitmiş canı. Başardık. Ben bütün ızgaraları dolduruyorum. Sen gördüğüne sık.
Allah kahretmesin ya.
Hangisine yaklaşırsa sık. Ben gel. Anayın ama.
E bu ne? İkimiz bir ölünce baştan mı başlıyor? Aa, evet. Aynı anda ölürsek baştan başlıyor.
Hepsini dolduruyorum ben. Ay ananı sikeyim. Ay öldüm.
Az kaldı.
Bir tane daha ölecek.
Kolaydı.
Evet.
Baştan başlatmasa daha da kolaydı da baştan başlattığı için bir tık sıçtık.
Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a beetle. <coughs> I don't even like the wasps.
So why are you on their side?
I'm a mercenary. I fight for anyone who pays me in food and shelter.
What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae?
No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid in nectar.
Oh, okay. Well, uh, you know, the queen, she has all the nectar.
Huh?
So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want.
Oh, I can?
Yes, you can have it all.
Oh, yummy. Oh. What, what are we waiting for?
Ama işin kötü yanı şu. Bir kraliçe ölürse
Oh, here I go. Nectar!
Make it jump, Cody!
bir kraliçe ölürse yerine kraliçe gelmez mi?
I'm trying! Hey, Beetle, slow down!
Bilmiyorum ki.
Cody, slow down!
Ha ben zıplatıyorum.
I can't! Stop backseat driving!
Ugh! More damn wasps!
Shoot them! Kill them, eh?
Stop backseat shooting!
Ben vuracağım, ben kullanacağım galiba.
Yummy!
Galiba. Ama nişan almak niye bu kadar zor ya?
Amına koyayım zıplamadı ya. Vallahi bastım ya.
<laughs>
Here I come. Nectar!
Çok iyisin.
Is that nectar?
No, definitely not.
Whoa!
Hey, you better not get us killed if you want that nectar!
Nectar!
Larvaları vur, larvaları vur.
Kill them! Shoot them!
Ha helal.
Nice one, May!
Şarjörü çok yavaş dolduruyor ya.
Bir kaydetti. Hiç sıkıntı yok. Çok iyisin. Üçünü de vurdun. Güzeliz, güzeliz.
Hey, Beetle! Uh, we're running out of tree!
I got this. I believe!
Lan madem kanatların vardı bir saattir niye uçurmuyorsun bizi?
<laughs>
No, no, no!
Ve kovanların içine girdik.
Aa, böcek gitti. Yazık.
Ta- Takalaki hayvan öldü amına koyayım.
Aha. Yandık.
Listen, we know you're not the real queen.
Bu robot ama neresinden doğuruyor bu?
Bu, bu değil ki.
Oh, listen to her. We're slowly chipping away.
Ya şu arıları salma işte üstümüze ya. Öldüm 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 öldüm.
Arkasından da gidip bir şeyler yapabiliriz. Arkasını da doldurdum. Önünü de doldurdum.
Ay ne oluyor?
Aa şimdi ka- şimdi kaçacağız. F'ye bas. Ay öldüm. Geldim.
Darn, the sap isn't sticking.
Ah.
Like squirrel tech isn't foolproof.
Çok yavaş iniyor ya.
Aha. Helikopterler falan oldu lan. Arı helikopterleri.
<laughs>
Uçak.
Ay. Şu açı çok kötü.
Ananın ama. Gerçekten bok gibi açı.
Ah öldüm. Çağatay ölme sakın.
Swords and now this?
Yaşıyorum yaşıyorum. Vur vur vur. Helal. Bunu da vur. Helal.
Ay ne oluyor ya?
Hepsini yaptım. Hepsi. Hepsi. Hepsi şeyle. Larvalı. Çok iyi. Bu da helal.
Ay yeter artık.
Biz bu arılardan kraliçeye vuramıyoruz ki.
Maybe another surface will work better.
Oh!
Araları da yapıyorum. Kraliçeyi de yapmaya çalışıyorum. Öldüm. Geldim.
Mini hadi.
Kraliçe yapmaya çalışıyorum.
Kraliçe tutmuyor sanki ya.
Yok e, şu an kraliçeye tutmuyor. Ben gene öldüm. Şu an sadece arıları öldüreceğiz galiba.
Kendimi göremiyorum.
Hasarlardan.
Kendimi göremiyorum. Ça- Çarşamba pazarına döndü ortalık. Çağatay sadece arıları vuracağımıza emin miyiz ya?
Eminim eminim. Vurulmuyor. Yapışmıyor onun kalp karnına falan.
Arkadan mı acaba?
Deneyelim. Yapıştım. Aa evet, ar- arkayı dolduramadım ama arılar da beni takip ediyor çünkü. Şu arkadakini öldürmen lazım. Hepsini öldürmen lazım hatta.
Sinek gibi ezdiler beni. Ananın... Allah Allah! Yeter artık.
Tamam, arkasından yapıyorum. Arkasından vurman lazım.
İşaret al- alamıyorum ki. O da dönüyor.
Ne oldu?
Aha gene başladık. Makas.
Ay ben seni izliyormuşum kendim niye yarım saattir. <laughs> Öldüm.
Ben de diyorum bu nasıl söylüyor amına koyayım. Ay öldüm.
Çağatay ben de öleceğim, çabuk gel.
Geldim geldim.
Yeter artık ama ya.
Of çok var çok var çok var. Hepsini hepsini bombalamaya çalışıyorum.
Allah kahretmesin sizi ya. Ama aralı bölümü hiç sevmedim.
Sırtını yaptım. R, e, F'ye basıp arkasından gidip arkasından bazukalayabilirsin. Şunları öldür. Ben de arkasına gidip bir daha yapacağım. Tamam. Bir daha arkadan gidip vurabilirsin.
Sırtı oluyor değil mi sadece şu an?
Ne?
Sadece sırtını tutuyor değil mi?
Sırtı oluyor aynen. Üst sırt, üst sırt. Doğru.
Doldur artık şunu ya. Geri zekalı.
Gene sırtını yaptım. Sırtını patlatabilirsin.
Öldün mü? Öl artık.
Holy cow, we really pissed her off.
Barely holding on.
Time to seal the deal.
Aa zincirini vuracaksın. Zincirini vuracaksın. Zinciri vuruyor mu?
Vuruyorum.
Tamam. Araları da vurabilirsin. Onları da şey yapmaya çalıştım.
Tamam bu arıları da vur. Tamam zinciri bir daha yaptım. Denk geldiğinde vur.
Hadi.
Arıları da vur. Arıları vuramadan zinciri vuramıyorum. Hah. Tam zinciri yaptım. Zinciri vurduğun gibi ölecek.
Oh be. Sonunda.
Böyle parçaladık ha.
Oh.
What the? Are you...
O ne?
Oh, look, it's a little bumblebee.
Oh, she's actually really furry and sweet.
Yeah.
No, no, no! I am the Wasp Queen!
<laughs> Kraliçe arıyı gördün mü?
Uh, no, no, no. I told you. See, it's a robot.
No, wait! Don't hurt me!
<laughs> Bu arı ne oluyor ki? Niye bunu istemiyorlar? Dışlıyorlar.
Bilmiyorum ki. Şimdi kraliçe bizi koruyor.
Cody, shoot the nectar tank!
Okay.
Let's see if this stings.
Ne tür bir arıysa çok tatlıymış ama.
E kurtulduk mu? Yo ağaçtayız hala.
Are you okay?
I have nothing to live for now. I'm no longer the Wasp.
<laughs> Aşk kuş kalan bu.
<laughs>
What's the point if you can't be special?
But, but you are special. You are one of the noblest pollinators in nature.
I... I am?
Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed ninety percent of the human population. Without you guys, well, humans would just die.
He's right.
Really? So I am special?
No! You're a traitor! And you two, why haven't you killed the traitor?
She helped save us.
Yeah, I'm special.
Yeah, and all the wasps have gone. I mean, we don't need to kill her, do we? Huh?
Oh, so you're on the same team now? Shoot them all!
Ne yapıyor lan bu manyaklar?
Sincaplar düşman oldu şimdi ha. Bir de bunları mı öldüreceğiz?
Hey, north, north!
Şimdi bunları galiba düdükleyeceğiz.
Hey! Take us with you!
Hey! We just saved your furry ass!
Hey, come on, Cody! Over here!
Orospu ya.
<laughs>
You drive!
What? May, this is a plane!
Oh,
It's not a station wagon!
just fly!
Where's the gas?
Uçağa bak ya.
Aha.
Hold your fire! Man the cannons! I want air coverage! Cold nuts! Hunt them down! Go, go, go!
<laughs>
Heh, ben sürüyorum.
Hey! <laughs> You see? Never underestimate my underwear!
Oh, stop raising your pants! Focus on flying!
All right, I'm revving it! I'm revving it!
Don't crash into anything!
Well, could you just help me out and clear the way? Shoot something! Shoot, shoot!
Wow! And I thought the Max gun packed a punch.
Yeah, no kidding! What kind of explosive acorns did they put in that thing?
Cody, gates are closing!
Kontrolü zor, haberin olsun.
Pump it!
Going as fast as I can! Oh! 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 Crap! Hey! Hey, look!
I've got it!
Uh,
Come on. Keep, keep it steady, Cody. Keep it steady.
I'm trying!
Ah, just go straight.
Uh, all right!
Ah.
Shoot them! Shoot them!
Just go faster!
And I maxed out!
All right, well, don't crash the plane!
You're distracting me! Just take them down!
Biz neredeyiz böyle ya?
We got more squirrels behind us!
Ağaçların kabuğunda.
Nice one, May! Ah, uh, we got more trouble ahead! Right.
Yak bir yeri yak. Üstü yak üstü. Heh.
I'll handle the ones at the back, Cody!
Bir arkadan bir önden geliyorlar ya.
Ah, woo! Whoa!
Whoa, this is escalating quickly.
Careful! It's basically made out of...
Düşebiliriz. Çok az canımız var. Son şeylerimi yapıyorum. Çılgın sürüşlerimi. Önü yak, önü yak, önü yak.
The plane's not looking too...
Çağatay <laughs> erken söyleseydim biraz.
Yok.
Arkaya bakıyordum ben.
Ben de bilmiyorum ki. Ben de yok yok bilmiyordum. Bir anda önüme çıktı. Üstü yak. E gene en üstü yak. O yolu ezberledik.
Incoming fighters behind us! Hey!
Önü yak, önü yak. Ha.
Çıkalım artık şuradan.
Aha evimiz.
Son. Sonunda ya.
Time to say goodbye to the doll. Can't wait to smash your wooden face.
I can't wait to kick your furry ass!
<laughs> Ya.
I chew on you for breakfast.
Hey! Hey, how's it going up there?
Cody, steer the plane!
Hazelnut!
Okay, okay, just, uh, just take his ass.
O ne ya? Aduket yapıyor bana.
Keep flying! I've got this!
Düşme ha.
Take it easy, May.
Don't get blown away, twig.
Hey, watch his moves.
Ah!
Oh, you okay up there, May?
Oh! Yep!
Oh, oh no, the wheel. Oh,
Oh, hold on, Cody!
I'm trying. Oh, I'm losing my grip.
I'm here!
Lağıma girmeyelim, lağıma girmeyelim.
Oh, whoa, that was close.
You're welcome!
Yeah, uh, thanks, May. Hey, May, that, that fight, that was epic.
Sol, sol, sol.
Yeah, thanks, Cody.
Sağ.
Yeah, well, you know, uh, on to Rose's room.
Orta.
Yep, hang on!
Sol. Sağ sağ sağ. Sol biraz. Sağ.
Hadi ama.
Think the squirrels will be mad about the plane?
Ah, kayıt aldı.
Well, they shouldn't have stolen from us in the first place.
Girdik bu sefer de lağımla farelerle uğraşacağız.
The same way again.
Lan geldik geldik, son anda vurmaya başladık. <laughs>
Aa çıktık.
Hey!
Whoa!
Woo! Hang on!
Hey, there's the shed! Oh, and our house!
Aim for Rose's room! The window's open!
Yoo-hoo! Here we go! Whoa!
Mummy, look who I found, Moon Baboon. Remember him?
Bizim belamızı siktin amına koyayım.
Do you have that headache again? Okay. I won't bother you.
Kendi kendine konuşuyor, tamam diyor, rahatsız etmeyeceğim diyor, gidiyor bir daha amına koyayım.
But when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again.
<laughs> Kız deli amına koyayım ya.
And all the other space toys you got for me. We haven't played with them in a long time.
Başta üzülmüştüm bu kıza da bu kızın ta amına koyayım ben.
And I talked to Dad. And he wants you two to become friends again.
Çağatay ya. Niye kızı sövüyorsun şu an?
Just wanted you to know.
Ağzımıza sıçtırdı çünkü. Büyü yaptı bize. Hak etmiyor mutlu olmayı.
Bu annesinin babasının ayrılmamasını istiyor canım. Kötü bir şey istemiyor ki. Bu yapmadı ayrıca. O yavşak kitap yaptı.
Ama bu yaptı büyüyü. Zınk selamünaleyküm diye girsek amına koyayım camdan.
Oh!
Oh,
Havalı bir giriş yapacaktık, olmadı.
that is the last time I'm flying by the seat of your pants.
Oh, ha ha, you're a real comedian, you know that?
Oh, thank you.
Look, there she is.
Oh, I miss her. Do you think she's okay?
Well, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened.
Thank goodness. Let's go and talk to her.
Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her.
Are you saying I'm too harsh with her?
No, no, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've turned into a couple of dolls, remember?
Of course I remember.
Ay, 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 ay.
Oh,
Hı, geldi.
Are you really ready to talk to Rose?
Why not? She's our daughter.
Well, can you talk to her without fighting each other?
of course we can.
Rose isn't the problem. He is.
She is. What? You see, I don't think you are ready.
Wait, is he trying to stop us?
I think that he is. And are we gonna let him?
No!
No! Ugh.